Paramızın bu kadar değersiz oluşu bir Türk vatandaşı olarak benim kanıma dokunuyor. Benim altı buçuk liraya almış olduğum bir ürünü Gürcistanlıların gelip bir liraya almasından acayip rahatsızım ya. Ya da on liraya almış olduğum bir ürünü Bulgarların gelip bir liraya alması beni deli ediyor ya. Biz Bulgaristan'a vizesiz giremiyoruz. Ancak Bulgarlar yol geçen hanı gibi ülkemize gelip istedikleri gibi alışverişlerini yapıyorlar. Bu durumu ben şiddetle eleştiriyor ve kınıyorum. Ben doğru bulmuyorum. Gürciler akın akın ülkemize gelip beş litrelik yağlardan onar on beşer tane alıp ülkelerine dönüyorlar. Bu yağı kendi paralarıyla yirmi beş liraya alırken biz yüz yetmiş liraya aynı yağı alamıyoruz. Toplumun yüzde yüzü bu durumdan acayip rahatsız. Türk lirasının bu kadar değer kaybetmesine yönelik bir an önce hükümetin çözüm bulması lazım.